Gipsy çadıra geldik. Şimdi çadırımızı yaptırma zamanı. Evet, şimdi Gipsy çadıra geldik. Serkan Bey'le beraberiz. Çadırımızın montajı da devam ediyor şu anda. Ee, Serkan Bey'den Gipsy çadırla ilgili merak ettiğimiz şeyleri sorarak öğreneceğiz. Serkan Bey merhaba.
Merhabalar.
İlk önce sizi bir tanıyalım mı?
Ben bin dokuz yüz altmış sekiz İzmir doğumluyum. Bütün hayatımız gerçek anlamda doğada ve doğa sporlarında beraber birlikte geçti. İnanılmaz derecede kamp hayatı e, normal hayatımızın içine girdi. Profesyonel iş hayatında da bunu mümkün olduğu kadar senelik izinlerde ve zaman bulabildiğimiz hafta sonu tatillerinde yapar olduk. Yaklaşık otuz yıla yakındır kamp atıyoruz. Kamp hayatımızda ne yaptık bizler? Bütün dağ, tepe, deniz, e, orman derken yurt içi yurt dışı kamplarına başladık ve gerçek anlamda araç üstü çadırın Türkiye'de eksik olduğunu gördük. Sevdiğimiz işi yapmak adına bu sektöre girdik. Sektöre girmemizin en büyük nedeni zaten bu işin, e, içinde olmamız ve ihtiyaçları çok iyi bildiğimize, e, inandığımızdan kaynaklandı. Ticari anlamda iki bin on dört yılı itibariyle bu işe girdik ve başladık. Buradaki en güzel taraf bizim bu işi gerçek anlamda ihtiyaçlarını bilerek yapmamızdır. Gipsy esprili bir, e, isimdir. Gipsy çingene demek. Gipsy Adventure Home çingene macera evidir. Çingene macera evi bizim arkadaşlar tescilli markamızdır. Tüm ürünlerimiz de design tescili, yani faydalı modellerimiz vardır. Faydalı modellerimizi aldık.
Biraz ürünün özelliklerinden bahsedelim o zaman.
Tabii ki ürünlerimiz beş modeldir şu anda. Ürünümüzün en büyük özelliği gerçek anlamda her yerde aracın üzerinde kamp atabileceğiniz ve konforlu bir şekilde kalabileceğiniz çok basit, yurt dışında senelerdir kullanılan bir üründür. Bizim ürünümüzün çıkış noktası şu, ben belli bir yaş üstü olanlara özellikle söylüyorum. Herkes aracın üzerinde olduğundan dolayı güvenlik der. Benim söylediğim şu, konfor ve rahatlık. Çünkü içinde yirmi sekiz dans beş santim gerçek anlamda ortopediye yakın bir sünger yatak kullanıyoruz.
İnsanlar kampta e, bulundukları durum ve ortamdan dolayı gerçek anlamda bir yorgunluk ve e, efor sarf ediyorlar. Arkasından akşam yattığınızda keyifli ve güzel bir uyku uyumak istiyorsunuz. Biz bu uyku ve keyfi sunduğumuza inanıyoruz.
Peki araç üstü çadırlar her araca uygulanabiliyor mu? Mesela küçük bir aracım var, onu oluyor mu ve onun bir belli bir standardı var mı?
Şöyle ifade edeyim. Araç üstü çadırlar her araca uyumludur. Port bagaj mantığı sisteminde bir üründür. Yani aracınızın üzerinde taşıyıcı barlarınız var ise veya onları monte edecek pozisyonu varsa o barların üzerine takılan bir üründür. Bizim ürünlerimiz yüz yirmi beş santim yatak eni, açıldığında iki yüz yirmi santime ulaşan bir yatak boyuna sahiptir. Bunu yüz kırk, yüz elli, yüz altmış olarak üç boyutta büyütüyoruz. Fiber çadırlar veya plastik A B S dediğimiz çadırlarımız da bu şekilde iki yüz on iki yüz on yedi santim uzunluğa, bir yirmi beşten bir elli, bir altmışa kadar genişliğe sahiptir. Burada tek olay şu: aracınızın üzerindeki tavan metal kısmını ölçüp rüzgarda ve aerodinamiğini bozmayacak bir şekilde durabilecek stabilitesini sağlayabilecek bir şekilde, e, ölçüp görmeniz gerekiyor. Yani çok küçük bir aracın üzerine yüz altmışlık geniş bir çadır kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Diyelim ki ben yaptırdım bu çadırı, ondan sonra sattım, başka bir modele geçtim. Atıyorum biraz daha büyük bir modele geçtim. Aynı şekilde bunu kullanabiliyor muyum?
Aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bir tek alt kabini fazlalıktır. Yani alt kabindeki boy ortalaması yetmezse bize gönderiyorsunuz. Aynı şekilde ona uygulama yapıp aynı boya getiriyoruz. Yani bu da ne demek? Her araca uyabiliyor. Bir tek tavan çıtanızın, e, modeli uymuyorsa aracınızın tavan çıtasının, e, değişmesi gerekiyor. Yani aldığınız ürünü senelerce her araç, her aldığınız araçta kullanabilirsiniz.
Genelde insanların kafasına takılan sorulardan biri de mesela yaptırdım ben ama aracın sonuçta üstünde, bu benim arabama zarar verir mi diye böyle insanlarda bir korku var.
Şöyle ifade edeyim. Her aracın takla attığındaki Allah korusun insanları koruması gereken bir güç, yani bir kuvvet uygulaması vardır. Buna biz araçların içindeki çelik kafes diyoruz. O kafese biner tüm yük. Yani araçlar üzerindeki tavan çıtalarının bastığı noktalar aracın esasında kafesi dediğimiz iskeletine biner. Gerçek anlamda aracın üzerinde, yani tavanında hiçbir şekilde yük binmez. Bu anlamda da aracın tavanına zarar vermez.
Ve aracın üstüne yaptırdıktan sonra Ee, seyahat esnasında herhangi bir sıkıntı yapıyor mu? Ses olur, viraja girerken herhangi bir sıkıntı gibi öyle bir aerodinamiği etkileyen durumlar olabiliyor.
Şöyle, ses olayı de-, dediğimiz olay gerçek anlamda araçların üzerinde soldan sağa, yani önden arkaya değil sol kapıdan sağ kapıya iki adet tavan çıtası gerekmektedir araç üstü çadırların montajı için. Bu çadırları takmadığımız zaman soldan sağa uygulanan tavan çıtaları ıslık sesi gibi ses yapar. Araç üstü çadırı monte ettiğimiz zaman bu bir kütledir ve rüzgar tüneli şeklinde rüzgar üzerinden geçer ve bu sesi yapmaz. Fakat kullanırken gerçek anlamda üzerindeki örtüsü, dış kılıf dediğimiz ürünü tamamen gerdirip bağlayıp dış kuşaklarını atmadığınız takdirde gerçekten de belli bir noktada ses yapıyor.
Hı hı.
Ama bu bağlantıları iyi yapılıp gerdirme kemerleri gerdikten sonra kesinlikle ses yapmaz. Ama en büyük olay şu, bizim hep söylediğimiz bir olay var. Thule dediğimiz araç üstü bagaj sistemleri e, yurt dışı menşeli bir üründür. Bu işin Mercedes'idir. Onlar da yüz yirmi kilometrenin üzerinde süratle bir araç üstü bagajla gidilmemesini tavsiye ediyorlar. Biz de bütün müşterilerimize aracın üzerinde bir ürün varken aracınız ne olursa olsun yüz yirmi kilometrenin üzerine çıkmayın diyoruz.
Çıkmamak. Peki mesela sizin burada İzmir Bornova burası. Bornova'da Gipsy'nin ana yeri burası.
Evet.
Sizin şubeleriniz var mı? İlk önce onu sorayım.
Bizim şubelerimiz yok arkadaşlar. Şu anda iki çalışma şeklimiz var. Birincisi bizim çalışma şeklimiz bayilik sistemidir. Türkiye'de bir iki bayimiz var şu anda.
Nerelerde?
Mon- Çorlu'da bayimiz var. E, Mersin'de bayimiz var. Ankara'da bayimiz var. Bunun haricindeki de satış noktaları dediğimiz çözüm ortaklarımız var. Yani siz bizden aldığınız ürünü Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da veya çeşitli illerde bizim çözüm ortak ortağı olarak çalıştığımız firmalarda direkt olarak montajını yaptırıp ürünün tanıtımını yaptırıyoruz.
Aracın açma kapama işlemi bu ortalama ne kadar sürüyor? Tek kişi yapabilir mi?
Şöyle, aracın açma kapama sistemi çok basit bir sistemdir. Zaman alan şeyler aracın yüksekliğiyle doğru orantılıdır. Araç ne kadar yüksekse bu açıp kapama işlemini zorlar. Kumaş çadırlarımızda bu işlem açması beş dakika, kapatması on dakika diyoruz biz. Ama bu modele göre farklılık gösteriyor. Örneğin family model dediğimiz bir model aile çadırı diye geçer.
Biraz daha.
Yaklaşık alt odasının kumaşı on sekiz metreye yakın bir kumaş kullanıyoruz orada. Onun kullanımı, açılma süresi basittir, yine beş dakikadır. Fakat E, açıldıktan sonra toplanma süresi gerçek anlamda on beş yirmi dakika, hatta yarım saate kadar ulaşabilir.
Satış sonrası desteği herhalde bu işlerde de çok önemli. Siz de o konuda iyi misiniz? Nasıl işliyor işleriniz?
Bizim ürünlerimiz iki yıl garanti altındadır. Fakat biz buna ömür boyu garanti diyoruz. Çok komik bir şekilde. Neden? Çünkü bizden değil, müşteriden de odaklı kaynaklanan bir hata olursa dahi ikinci, üçüncü, dördüncü ele geçen çadırlarımız var. Orada dahi e, tüm ürünleri ihtiyacı doğrultusunda sıfırlıyoruz. Ve bunu yaparken de sadece ve sadece maliyet ücretini alıyoruz. Bu da bize inanılmaz bir müteşekkirlik. Aynı zamanda bunu sağladığımız müşterilerimizin de bizim gipsy ailesine içinde olduğunu hissetmeleri ve daha fazla müşteri getirmelerini sağlıyor. Yani bu da ne demek? Gerçek anlamda iki yıl değil, ömür boyu bir e, garanti kapsamında diyebiliriz arkadaşlar. Ne ihtiyacınız olursa, ne zaman ihtiyacınız olursa tüm ürünlerde sonuna kadar ürünün arkasındayız. Yapılan hatalarda gerekirse ürünü birebir değiştiririz. Bu kadar da iddialıyız.
Süpermiş. Son soru artık.
Estağfurullah.
Şimdi biz hep kamp yapıyorduk. Normal çadır kuruyorduk.
Evet.
Yani bu normal çadır yapanlar buna geçmesi için sebepler neler?
Şimdi bizde iki tane ana sebep var. Birincisi güvenlik arkadaşlar. Yaşanılan olaylardan bir tanesi domuz dediğimiz e, en çok doğada bulunan ve bizim yanımıza gelen, tehlikeli olduğunu düşünmediğimiz ama sonuçta korktuğumuz hayvanlardan bir tanesidir. E, o çok fazla yer çadırlarında e, risk oluşturuyor. Aynı zamanda börtü, böcek, yılanı zaten saymıyoruz. E, bu da iki gün önce gelmiş olduğumuz Datça kampında yaşandı. Yanımıza yaklaşık dört çadır aile, çoluk çocuk kamp kurdular. Birinci günü geçirdiler. Çok keyiflilerdi. Yanlarında botları, motorları, her şeyi vardı. Bizler araçüstü çadırdaydık. Tabii bu bir e, şey değil, e, bir ölçü değil ama gecenin ikisinde bağırarak kalktılar ve gerçek anlamda bir buçuk metre bir kara yılan.
Çadırın altına girdi.
Evet, çadırın altına girmiş, içine de girmemiş. Fakat bunu hissedip görüp kalktılar. Sabaha kadar uyumadılar arkadaşlar. Sabah da sekizde, sekizde bütün çadırları çoluk çocuk topladılar.
Toplam.
Üç araba e, ve bir buçuk günlük e, şeyi e, bayram izni ve tatilini sonlandırıp gittiler.
Bitirdiler.
Bu işin güvenlik kısmı ama benim için en önemli kısmı şu. Arkadaşlar, ben matın iyisini, rahatını bulamadım.
Bulamadım. Yaşlandık diyebiliriz. Bu anlamda bence doğru olan e, sünger yatak, ev konforunda uyumak. Biz böyle diyoruz. E, ama burada tabii bir geçiş süreci olmalı. İnsanlar hepsini tatmalı. Fiber sert kabuk çadır kullanmalı, A B S kullanmalı, araç üstü çadır kullanmalı, yer çadırının hepsini kullanmalı. En önemlisi doğada olmalı.
Süper. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.